Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Sizin için Allah'ın izniyle bugün gene bir fincan kahve içtik ve sizin için niyet tutacağız. Ve bugün Perşembe günü ayın on beşi ve Eylül'ün on beşi yani Allah'ın izniyle. Ve bugün de sizin için yorumlayacağız. Bunun sonunu görmek istiyorsun YouTube'da e, falcı anne karışık fallardan bulabilirsiniz arkadaşlar. Bizim evimiz sitededir. Çok çocukların sesleri geliyor, kusura bakmayın. Çünkü sitede böyle e, salancıklar filan şu bu var da tesadüf bizim binanın önünde var canım. Onun için aşırı sesler geliyor. Kusuruma bakmayın. Hepinizi çok seviyorum candan gönülde. Herkese de selam ediyorum, selam veriyorum bütün ülkelere, bütün Türkiye'me de arkadaşlar. Fincanımızı size gösterelim önce. Bir bakalım ne çıkacak bugün. Dün ayrı, bugün ayrı. Yani bir şeyler değişik değişik veriyoruz Allah'ın izniyle. Ve önce gösterelim, dışarıda bir kişi sizi çok düşünüyor ve size gelecek, hem müjdesiyle birlikte size gelmeye çalışacak ve size geliyor arkadaşlar. Sanki ben görünüyorum, yok. Bir de birisinin elinden sanki böyle ışıklar saçıyor. Artık elinden kitap var, Kur'an var. Böyle kutsal bir şeydir, sanki ışıklar saçıyor. Oturmuş dua ediyor. Hem elinden tutuyor hem de dua ediyor. Bir uçak seferiniz çıkmış canım. Bir yola gideceksin ama şimdilikten niye önünüz kapalı? Şimdi gidemezsin, sonra gidebilirsiniz. Şimdi olmuyor gibi. Biri oturmuş burada dua ediyor, elini semaya kaldırmış ve dua etmektedir. Bu da artık onun biraz üzüntüsü var, biraz üzülüyor gibi bir üzüntüsü var. Dua ediyor kendine, umarım duaları kabul olur Allah'ın izniyle. Biri size dedikodunu yapmış, dedikodu dışarıdan konuşulmuş hakkından canım. Bu kişi de uzun boylu biri olabilir. Hastasın ama ayak üstüsün, hiç ne doktora gidiyorsun ne doktor ihtiyacı diyorsun, yok. Sen böyle kendi kendine de iyileşemezsin. Bir doktora gitsen, bir de testlerini alsan rahatlarsın. Hem korkuyorsun, hem diyorsun çok kötü hastayım, hem de gitmiyorsun.
Bir genç bayanımız var, sanki saçını süpürge yapmış, çalışmış, çabalamış. Belki deyim bir işte çalıştığın işte hoş bir şey değil ama mecbur çalışmış, iş yeri de onundu. Sanki oradan bayağı hastalıkta kapmış, kötü bir hastalığı var. Allah selamet versin. Ama hastalıktan iyileşecek, psikolojisi düze düzelse iyileşecek. Sevdiğim bir kişi onu sanki gitmiş ve onu terk etmiş gibi. Ama onu terk eden kişi e, sanki bilmiş hastadır gitmiş. Yani onu incitmeyi istememiş. Gerçekten onu seviyor ve düşünüyor. Diyormuş hastadır, ben de başından bela olmayayım. Yoksa onu seviyor gerçekten. Bayan da diyor ki valla bu bildi benim hastalığımı, beni terk etti. Öyle bir şey yok yani, bu içinden geçmesin. Kesinlikle. Doğrusu e, incitmemek için. Bir erkek var, çok hoş bir erkektir. Deyip kırk bir, kırk iki biri tatlı ve hoş biridir. Şansı yok. Şansı elini neye atarsan tükeniyor ve bitiyor ve olmuyor. Bir türlü bir yuva sahibi olmuyor. Çünkü yuva sahibi olmadığı için ailesi arkasında değil ondan. Günlük çalışıyor gibi. Bu günlük çalıştığında yiyor, içiyor arkadaşlarla. Başka bir şey değil. Biri geçmişinden hayatına girmiş, çıkmış, ona ihanet etmiş. Sanki hem malını hem canını gasp ettik gibi her şeyini elinden almış. Ve onu geri sanki aynı memleketine göndermiş gibi duruyor. Ve hem ihanet etmiş hem arkasından iş çevirmiş. Kaç senede birlikte yaşamışlar. Ama bu bayan ona ihanet etmiş, onu geri geri çevirmiş. Yani o ihanet büyük ihanettir. İçinden çıkmıyor. Bir dal arıyor. Bu erkek o dala sarılmak istiyor ve istiyor bir yuva sahibi olsun. Hangi kapıyı çalıyor, o kapı onun elinden boş, yani karşılık bulamıyor. Bir türlü biliyor hoştur, biliyor şeydir ama biliyor yani boştur. Kimse pek fazla güvenemiyor. Güvensizlik yaşıyor. Kendisi de ne kadar kendini güven sağlasa güvenemiyorlar. Nedense çünkü e, nedir? Şanssızlıktır bazı şeyler. Bazı şeyler biz diyor şanssızlık ya. Biz ne kadar desen şanssızlık, o kadar şanssızlık yaşıyoruz. Ne kadar desen şansımız var, o kadar güzel şansımız olacak Allah'ın izniyle. Görüyorsun bir kapı var ama bir sürü sorunlar var bu kapıda. Bu ailede sorun yok, yok, yok. Yani her şey var.
Bir ayakta durmuş biridir diyor, ne yapayım, nasıl bu sorunlara karşı çıkayım? Yani bütün ailenin birbirine sorunlar yaşıyor, sıkıntılar yaşıyor, işleri yürümüyor, çocukların sanki işe girmiyor, sanki işleri olmuyor gibi. Buradan biri sanki e, yılan gibi önünüzde ama başını eziyorsun. Başına basmışsın ve eziyorsun. Onu yolundan çıkarmak için ezmeye başlıyorsun. İnşallah ezersin bu kimse yılan gibi. Senle bir kişi burnu biraz hafif ucu uzun karşı karşıda bir karar vereceksin. Ya olacak ya da bitireceksin. Evli bir erkektir. Bir de bayan da e, yani artık görünmüyor evlidir değildir. Evli değil bayan. Ama erkek evli. Kadın diyor ya ben ya o, ikimize bir. Hangisini seçeceksin? Karar ver. Bunu bitirmek için hazırdır. Artık içi dolmuş. Daha fazla bekleyemiyor. Haklıdır o da. Yani onunla da ilgilenmiyor. Sadece seviyorum. Seviyorum diye bir şey olmuyor. Diyor ki gülü seven dikenine katlanır. Yani sevgi bir kelimedir. Düşmanına da söyleyebiliyorsun seni seviyorum. Her şey o değil, fedakarlıktır. Diyor sevgi ile aşk birbirine ayrıdır. Önemli fedakarlık. Fedakarlık olsun, aşk da olur, sevgi de olur. Zaten her birbirinize saygı göstermiyorsan o sevgi çoktandır bitmiştir. Saygı olacak, sevgi olacak canım. Her şeyden önce size söyleyeyim bunu da. Ee, bir kişi koşup koşup gidiyor, biri arkasına koşuyor, bir çocuk da arkanızda, o da sizin arkanızdan koşuyor ve bir kapıyı çalıyorsun. Diyorsun versem vermesem ben deneyeceğim kendimi. Acaba bu kişi o kadar onun elini tutmuşum. O da bana yardımcı olur mu olmaz mı görüyorsunuz. Bu kişi de yani artık e, deneyecek kendini. E, diyor ben buna çok fedakarlık yapmışım. Arkadaştır, kardeştir. Kardeş de olabilir. Ama e, sanki verecek de diyor borç. İkide bir, bir de borcunu istiyor gibi isteyecek yani bu kimse. Ne kadar desen de bu kişi senden hemen bir talep istiyor. Diyor ki ver, nedir? İstiyorum, lazımdır, şuna vereceğim, buna vereceğim. Halbuki hiçbir şeye de lazım değil. Bu sadece e, böyle bir eskiden de diyordu ki elime düşersen ben bütün ailemi, herkesin işini yaparım. Onlara destek çıkacağım. Bunları vereceğim. Borçlarını ödeyeceğim. Allah da verdi şimdi kıymıyor beş kuruş birisine versin. Hepsi boş insanlara veriyor. O boş insanlar da ailesidir. Abi onlar da inan ki hiçbiri de ne onu seviyor ne bir şey. Onun parasını seviyor. Çocukları da parasını seviyor, eşi de parasını seviyor. Canını seven yok.
Başkası da parasını seviyor. Hep onlara savuruyor, onlara veriyor. Onlar da iki taraftan da iki ailesi var. İki aile de düşman gibi. Yani kimsenin başına gelmesin. Bu kişinin isminde ne harfi olan bir erkektir. Zavallı zannediyor ki onun başını yemin ediyor. Halbuki hiç iki aile de e, sade para koparıyorlar, arkana koyuyorlar ve başka işleri odur yağ çekecek de bu işini görürler, şu işini görürler. Sonunda da kıçına tekme vurmaya eline düşersen tekme vuracaklar. Bu kimse bilsin bir erkektir. Yani iki eşli görüyorum bu erkek. Bir merdiven var, bu merdivenden teker teker çıkacaksın. Bir sınavdır nedir? Bunu başarabileceksin. Biraz zorlanıyorsun ama olacak bir şeydir. Bir kapınız da var, hayırlı kapıdır, açıktır. Allah'ın izniyle bunu yaparsınız. İki kişi el ele vermiş bir şey yapmak istiyor. Ya bir ev almak istiyor, ya bir şey almak istiyor. Birikimleri, çalışma şeyleri her ikisi de üst üste koyuyor. Umarım başaracaklar ve becerecekler. Ve gönlünden ne kadar silsen de ne kadar atsan da kabus gibi aklından duran bir aşk var. Yani kötülük yapmış, sana zarar vermiş, zararı gelmiş, ne yapmış ki hala duruyor bir köşede. Sevmiyorsun da aşk, kin, nefret birbirine karışmış. Bunun için sen de kendin bilmiyorsun acaba bunu ne, ne yani neler hissediyorsun? Neden hala hayatından çıkaramıyorsun? Başkasını da seviyorsun ama hala o hayatından duruyor. Onun durması için neden? Ne için ee, böyle yapıyor? O da kendisi de bilemiyor, bir türlü çözemiyor. Bir bayan oturmuş tezbih çekiyor, salavat çekiyor, dua ediyor. Orta yaşlı bir bayandır. Sürekli oturmuş dua ediyor evlatları için, çocukları için, ailesi için. Bir genç kızımız da var. O kadar ailesini üzmüş, o kadar annesini üzmüş. Bu anne vefat etmiş, şimdi dert olmuş onun içinde, kahır olmuş ve pişmanlık doğuyor. Çok üzgün ama çok üzmüş de aileyi. Bir çocuğu da var, sanki eşini de bırakmış gibi. Çünkü ikisinin arası kötü görünüyor ve de bu kişi e, hala bildiğini de bir taraftan okuyor. O kadar pişmanlığın üstüne de hala bildiğini de okuyor. Bir bakalım şimdi sizin tabağınızda ne çıkıyor?
Tertemiz gözyaşınız var canım. Bir aslan hanenize girecek. Bu aslan size destek çıkacak. Bu aslan size sahip çıkacak. Bir burada da bir ejderha gibi biri kapının önünden size sizi engelliyor. Sizi bir yere yani sanki bırakmıyor bir yere gitmeyi ya da bir şey yapmayı ya da adım atmayı bırakmıyor canım. Biraz kafan çok karışık canım. Bir fare de evinize girmiş. Bu fare de ya haram bir parayı yiyorsun ya haram bir iş yapıyorsun ya da evinizde içki miçki de kullanabiliyorsun. Herkese saygım sonsuzdur. Bunu söylemek zorunda değilim ama mecbur burada göründüğün biz mecbur söyleyebiliyoruz. Atınız çıkmış, atına binmişsin ve sanki elinden de bir hediye var. Sevdiğin kişiye koşa koşa gideceksin. Bu sevdiğin kişi seni bekliyor, seni istiyor. A harfi çıkan bir bayandır. O da senin gözü yolunda. Hala yolun kapalı, hala önünden engeller var. Hane tuş koymuşlar ayağının altına ama bu engelden çıkacaksın ve ona ulaşacaksın. Bu bütün kötü gözyaşlarını dökersin ve dökmüşsün. Bu sıkıntıların duruyor bir köşede ama bitecek. Biri aklını çelmiş, sanki bu bayanı terk etmişsin. Gene geri geri koşmaya düşünüyorsun ve geri gideceksiniz, görüyorsunuz. Ama önünüz açıldı, açılmadı, hemen gidersiniz. Allah'ın izniyle. Arkadaşlar size bir tezbih falı da bakıyorum. Bir hepiniz niyetinizi tutun. Faldan sonra istiyorum bakayım. Biliyorsun şifalı bir tezbihtir. Bulunmuyor. Bu ses çıkıyor bizden değil, bilmiyorum. Siteden bir yerden bazı zamanlardan geliyor. Bu neyin sesidir anlamıyorum. Bir tüt sesi geliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Niyetinizi tutun. Olursa niyetin Allah gelecek, olmuyorsan Muhammed gelecek. Bismillahirrahmanirrahim. Fala fala Fatma'yı sedara beytallah'a hiznu hasen şu hazayı dere fala meveki ya ilahi ya Rabbi, bu dinleyicilerim, bu kulak veren insanlar ve izleyicilerime ve eğer niyetleri olursan Allah gelecek, olmuyorsan Muhammed gelecek. Allah, Muhammed, Allah, Muhammed, Allah, Muhammed, Allah, Muhammed. Kusura bakmayın canım. Olmadı demek ki hayırlı değilse her zaman de ya Rabbi hayırlı neyse Allah onu bana nasip etsin. Hayırlı da olmasın sen hayra çevir. Bunu söyleyin arkadaşlar. Bu geneldir. Bu şey değil yani e, şey özel değil. Özel olsaydı tamam. Bu geneldir canım. Onun için demek ki hayırlı değilse her şeyden bir hayır var.
Diyor kötü bir şey de olsun demek ki bir hayrı var. Onun sonundan bir hayır görüyorsun. Bir kişi bir yoldan gördüğün gibi bir tesadüf değil yani. O bir kaderdir, bir şey var içinden. O kişi karşından gördüğün için demek ki e, gerçek bir şeydir. Tesadüf değil böyle. O tesadüfler hepsi gerçeğe dönüşüyor. Biz bilmiyoruz ama öyle oluyor arkadaşlar. Onun için hepinizi seviyorum. Herkese selamlarımı iletiyorum. Herkesi candan gönülden selamlıyorum. Azerbaycan, İran, Almanya, Hollanda, Belçika, Fransa, Rusya, İngiltere, e, deyim, e, Zaho, bir de Güney Kore'ye selam söylüyorum. Hepinizi çok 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 seviyorum. Ve Mekke'yi de çok seviyorum. Mekke'de çok arkadaşlarım var. Oradan da bana gönderen oluyor. Ben çok seviyorum. Medine, sizi seviyorum kızım. İyisiniz inşallah. İzliyorsunuz biliyorum. Her zaman izliyorsunuz. Ben bu sefer gelemedim. İnşallah Kasım'dan niyetliyim. Ömre'ye gene gideceğim. Zaten haç da yapmışım. on bir defa da umre yapmışım. on iki defa oldu, niyetliyim. Çok pahalanmış. otuz bir milyar olmuş umre inan ki. Ha arkadaşlarım yarın gidecek de ben gitmedim. Çünkü durumum müsait değildi doğrusu. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar.